İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kadın Koordinasyon Merkezi'nde bulunan geri dönüşüm atölyesinde eski eşyalar sanat eserine dönüşüyor. Çöp yoktur, dönüştürülmeyi bekleyen atık malzeme vardır anlayışıyla hareket eden atölyenin amacı üretici düşünce ve maharetli elleri birleştirerek çöpü sanat eserlerine dönüştürmek. Yoğurt kovasından tabure, tavadan ayna, saat, çeşitli enstrümanlar, tost makinesinden rahle, gazoz kapaklarından askılardan plastik sepetten ayna, kek kalıbından çoraplardan abajur, kırık camlardan çöp poşetlerinden çiçekler, klasörden çanta geri dönüşüm atölyesinde yapılanlardan sadece bazıları.
Evet, burada geri dönüşüm ürünleri tasarımlarımız var. Atıkları değerlendiriyoruz daha doğrusu. Evde atılan, işe yaramayan objeleri tekrar dekoratif süs eşyası haline getiriyoruz.
Atölye çalışmalarıyla elde edilen ürünler geliri ihtiyaç sahibi ailelere bırakılmak üzere çeşitli sergiler aracılığıyla satışa sunuluyor. Merkezin yıl sonunda düzenlediği kermeslerde, alışveriş merkezlerinde ve Ramazan aylarında Feshane Kültür Merkezi'nde geri dönüşüm atölyesi ürünleri satışa sunuluyor. Atölyenin kapısı gönüllülere de açık. İsteyen herkes atölye çalışmalarına katılarak hem el becerilerini geliştirebiliyor hem de tüketim ve doğa dengesi konusunda duyarlılık kazanabiliyor.